Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ocak ayının ilave macerası olan Mutant bölümünü oynayacağız. Burada efsanevi zorluk seviyesini oynayacağız. Mutant kısmını oynamamın sebebi buradaki ee, buradan aldığımız ödüllerle totalde daha çok ödül alabiliyor olmamız. Benim takımım iki tane Hulkbuster, birini yem olarak kullanacağım yük almak için. Beyaz Magneto, Corvus ve Kaptan Amerika Infinity var. İlk önce e, Hulkbuster'la girdim. Burada canını yüzde yirmiye düşürdükten sonra çıkacağım ve e, Corvus'la gireceğim. Corvus'la amacım iki yük almak. Ama burada bir hata yapıyorum arkadaşlar. Hem çok dayak yiyorum Corvus'la. Hem çok dayak yiyorum hem yükün birini alamıyorum. Kaçış yükünü almam için önce kaçmasını sağlamam gerekiyordu ama ben orayı tamamen unuttum. Dalgınlığıma geldi herhalde. Sadece mutant yükünü alarak çıkıyorum buradan. Burada aslında sadece Hulkbuster'la da kolaylıkla alınabiliyor. Siper ağır saldırı oynamamız gerekiyor. Yoksa kaçıp bizi kondikleyebiliyor. O yüzden siper ağır saldırı buranın e, Nightcrawler'ı geçmenin en basit yolu. Evet, gördüğünüz gibi kaçışını yaptırmadan önce yere serdim. Normalde önce kaçış yaptırmam gerekiyor. Sonra yere sermem gerekiyor. Ve blok almıyor. Çok fazla dayak yiyoruz. Burada on beş saniyede bir güç kazanma takviyesi kazanıyorsunuz. Normal şartlarda güç kazanmanız biraz zor. Ve Nightcrawler'ı deviriyoruz arkadaşlar. Ama bir yük alabildik. Yani Corvus burada çok iyi iş görüyor. Hani sizde de benzer bir takım varsa burayı rahatlıkla geçebilirsiniz. Çok zor değil arkadaşlar. Ama dikkat etmeniz gereken şey, bloğunuza çok darbe almamanız lazım. Özellikle biraz dövdükten sonra darbe alırsanız yani saldırıları çok fazla yükseliyor combo sayacına bağlı olaraktan. O yüzden biraz kaçak oynamanız gerekebilir. Rakibi ağır saldırıya ve özel saldırıya teşvik ettiğiniz sürece akabinde hızlıca girip dö- gidip dövebilirsiniz. Böyle olduğu gibi Corvus bir yükü aldıktan sonra zaten akıp gidebiliyor. Wolverine'i de deviriyoruz. Birkaç tane kilit hero var. Onlara da geldikçe detayları aktaracağım. Wolverine ve Deadpool oldukça kolay. Diğerleri de kolay aslında. Ama e, doğru hero'ları almanız gerekiyor. Yani burada özellikle Rogue'da beyaz Magneto sinerjisi çok önemli. Yoksa orayı geçmek için bayağı bir sıkıntılara katlanmak zorunda kalabilirsiniz.
Evet, kaçıyoruz. Yani özel saldırılarından, normal vuruşlarından kaçmak gerekiyor. Çok fazla vuruyor. Birazdan göreceksiniz. Iceman'de göreceksiniz. Sadece iki tane bloğa iki tane darbe yiyerek yüzde on canımı alıyor. Şimdi Rogue'a geldik arkadaşlar. Rogue'da Beyaz Magneto'nun dövüş öncesi yeteneğini açıp Kaptan Amerika ile o şekilde gireceğim. Çünkü Rogue üzerinden sersemletmeyi çok hızlı atıyor. E bizim de sersemletip ağır saldırı atmamız gerekiyor. Niye mi? Şu sebepten arkadaşlar. dört tane yok edilemez yüküyle başlıyor Rogue. Bunu da ağır saldırı yaparak ortadan kaldırabiliyoruz. Yani beyaz Magneto'nun sinerjisinden kaynaklı pasif bir sersem yiyor. O yüzden bunu üzerinden hızlıca atamıyor. Ama o sinerjiyi kullanmazsak yani çok çabuk temizleyecek. Biz, biz ağır saldırıyı yüklerken dayak yiyeceğiz. Yükleri kaldırdık. Normal süper ağır saldırı şeklinde dövmeye devam ediyoruz. Burada ve bir iki dövüşte biraz birkaç saniyelik kesmeye yapmak zorunda kaldım arkadaşlar. Az önce de gördüğünüz gibi şirket telefonumdan gelen WhatsApp bildirimleri, onları görmenizi çok istemedim. O yüzden birkaç saniyelik kesintiler var videoda. Affınıza sığınaraktan bu bilgiyi de vermek istedim. Burada diğer bir kilit nokta Iceman. Iceman ani soğukla başlıyor arkadaşlar. Kopya özelliğinden kaynaklı dövüş başlangıcında ani soğuk atıyor üzerinize. Ama Corvus ani soğuk bağışıklığı olduğu için bunu tersine çeviriyor ve canını dolduruyor. Şimdi bloğa iki tane yedim, gördünüz arkadaşlar. yüzde on canımı aldı. O yüzden bloktan biraz kaçmanız gerekiyor. Iceman'i de indiriyoruz. <clears throat> Şimdi bir diğer sinir bozucu karı olan, aslında çok da sinir bozucu değil, kolay. Longshot'a geliyoruz. Longshot'ta e, üstte sağ, en sağ tarafta bir sayaç var. O sayaç dolduğunda hem muhafız hem saldırgan durdurulamaz oluyor. Yani durdurulamaz olduğunda biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Ya da bir tane vurup kaçacağız. Onun akabinde istediğimiz gibi rahatlıkla dövebiliriz. L ikisini yememeye çalışın. Hani doldurtmamaya çalışın. Yoksa sıkıntıya yol açabilir. Anında öldürebilir. L birini attırmaya çalışın arkadaşlar.
Ya çoğunuz şu anda bur- burayı bitirmiş olabilir. Ama ben kendim burayı nasıl geçtim veya henüz geçmeyen, nasıl geçeceğini düşünen arkadaşlar varsa bir nevi de olsa yardımcı olabilirsem çok güzel olur. Psylocke ve e, X yirmi üç çok kolay. Bunları normal dövüşüyormuş gibi dövüp bitirebilirsiniz. Tabi bloğunuza falan çok darbe yememeye çalışın. Gördüğünüz gibi Corvus yolu tek başına rahatlıkla geçebiliyor. Yani oradaki Rogue'u Corvus'ta da alabilirdik. Çünkü e, beyaz Magneto'nun sinerjisinin çalışabilmesi için ya metal bir karakter kullanmanız gerekiyor ya da kahraman bir karakter. Corvus da özünde metal bir karakter olarak geçtiği için Corvus'ta kullanabilirdik. Wolverine ve Psylocke'da bir şey yok arkadaşlar. Onlar da standart. Buradaki kara özelliği e, ağır saldırısı, combo sayıcı yükseldikçe saldırısı artıyor. Burada Wolverine'de şöyle bir karo var. Ee, üzerinize bir bozma atıyor. Bu bozma şeye sebep oluyor. Dövüşün e, ilk on beş mi yirmi saniyesi mi ne sizin canınızı otomatik alıyor ama akabinde geri, geri kazandırıyor. Yani burada canı az farklı bir hero olsa ölebilirsiniz ama Corvus'un yok edilemez yükleri olduğu için kopya özelliğinden kaynaklı ölmüyorsunuz. Sonradan canınızı yeniliyorsunuz. Durdurulamaz Colossus da ilk yirmi saniye tamamen sersem arkadaşlar. Burada ne kadar vurabiliyorsanız vurmanız gerekiyor. Ben Hulkbuster'ı kullandım. Buraya beş kere daha girdim. Yok, yedi kere daha girdim. Orada Corvus'ta da aldım. Başka bir hero ile de aldım. Burada Hulkbuster'la ağır saldırı yüklüyorum ki üzerindeki şok etkileri fazlalaşsın. Şok etkisi ne kadar fazlaysa Hulkbuster'ın saldırısı o kadar yüksek oluyor. Durdurulamaz Colossus'u da indirip maceramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Umarım sizler de rahatlıkla geçebilirsiniz bu yöntemlerle burayı. Diyerek videomu burada noktalıyorum. Abone değilseniz mutlaka abone olmanızı rica ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar diliyorum.